Gerek duymadık merdane ile kenarlarını inceltmeye. Bu şekilde hamurumuzu belli bir ebata getirdikten sonra çevirmeye başlıyoruz. Bu şekilde alıyoruz tahtamızın üstüne. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sarıyer böreği nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Sarıyer böreği tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerimizden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarifimiz için gerekli olan malzememiz 500 gram sert buğday unu, yani böreklik un. Birinci sınıf un olmasına dikkat edin. Yani böreklik olmasına dikkat edin. Yani yırtılmamasının en önemli özelliklerinden birisi bu. Yani birinci sınıf sert buğday unu ya da birinci sınıf böreklik un derseniz bunu bulabilirsiniz. Unumuzu döktük. 15 gram tuz ilave ettik. 15 gram sıvı yağ ilave ettik hamurumuzun ortasına. Daha sonra 250 gram suyumuzu ilave ettik. Ortada tuzumuzu hafiften bir tık eritinceye kadar çırpıyoruz yavaştan. Daha sonra kenardan bir parça havuzumuzun ortasına doğru alıp karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu 4-5 dakika boyunca yoğuracağız. Hamurumuzu 4 dakika boyunca yoğurduk. Şimdi streç filmi alıyoruz. Ortalama 20 dakika 25 dakika boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra işlemeye geçeceğiz. Dinlendirmiş olduğumuz sarıyer böreği hamurumuzu 4 eşit parçaya böleceğiz. 2, 3, 4.
Daha sonra yuvarlarken yuvarlaması önemli bir işlev börekte. Bunu çitli börek yapacağız. Yani 200 gram 200 gram toplam 400 gram bir hamur elde edeceğiz. Sizin evde tezgahınız küçükse bunu 100'er gramdan 200 gramlık bir hamur elde edebilirsiniz. Ya da 150'şer gramdan 300 gram bir hamur da elde edebilirsiniz. Güzelce yuvarlıyoruz. Arka tarafı şu şekilde nokta şeklinde olması hem böreği açarken size kolaylık sağlayacak, hem daha kolay, daha yırtılmayan bir börek elde etmiş olacaksınız. Son bezemizi de yaptık. Şimdi bezemizin üstlerine çıkarmış olduğumuz streçi kapatıyoruz. Bir 20 dakika boyunca daha dinlendirmeye bırakıyoruz. Sarıyer böreğimizin içerisine kullanmak üzere ortalama 60-65 gram yağ ihtiyacımız var. Açarken de kullanacağız biz bu yağı. Biraz fazla eziyoruz şu anda. Hafiften yumuşaltıyoruz. Hamurumuzun sertliğinde olması lazım yağımızın. Yani hamurumuzu yırtmaması için biraz yumuşak olması lazım. Dolaptan çıkarır çıkarmaz kullanmayın. Biraz önceden çıkarın ve biraz tezgahta elinizle çalıştırın ki hamurunuzu yırtma yapmasın. Daha sonra şu şekilde ortasından, yani ortasını biraz kalın bırakıyoruz. Şöyle açıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzun 3'te 1'i oranında, yani hamurumuz 200 gramsa ortalama 45-50 gram arasında yağ ilave ediyoruz. Hamurumuzun ortasına yağ koyduktan sonra çitleme işlemine geçiyoruz şimdi. Hamuru iki parmağımızla şu uçları birleşecek şekilde baskı uyguluyoruz. Daha sonra tezgahta hamurumuzu hafiften eziyoruz.
Bu şekilde çitleme işlemini gerçekleştirdik. Bir tane tavaya alıyoruz. Hamurumuzu çitleme işlemini yaptık. Üzerine çıkarmış olduğumuz streç'i kapatıp ortalama bir 2 saat hava sıcaksa dolapta, soğuksa normal dışarıda dinlendirebilirsiniz. 2 saat boyunca dinlendirmeye bırakıyoruz. Sarıyer böreği hamurumuz dinlendi. Şimdi açmaya geçiyoruz. Öncelikle evde biz serperek açıyoruz normalde bunu. Yani çevirerek açıyoruz. Evde çevirerek açamayanlar için elimle sündürerek açmaya başlayacağım şu anda. Yani onu deneyeceğim. Bu şekilde de açılabileceğini göstereceğim size. Hafiften yağımızı sürdük. Sade yağımızı. Hafiften ince yağ attık. Yani ayçiçek yağı. Tezgahımıza alıyoruz hamurumuzu. Gayet güzel dinlenmiş. Ortasından ezerek şöyle kenarlarına doğru baskı uyguluyoruz. Daha sonra bir ucundan kaldırıp şu şekilde yavaş yavaş sağa sola asılarak büyütmeye çalışacağız hamurumuzu. Evde yapmak isteyenler için. Sarıyer böreğine kullanacak olduğumuz iç harcımızı hazırlamaya geçiyoruz. 3 adet orta boy soğanımız, 8 adet de orta boy haşlanmış patatesimiz var. Öncelikle soğanlarımızı doğruyoruz. Böreğin içinde soğan ayrı bir lezzet veriyor. Normalde atmasanız da olur ama soğanın verdiği lezzeti vermiyor. Soğanımızı doğradık. Şimdi hafiften ocakta çevireceğiz. Bu ocakta hafiften ölürken patatesimizi hazırlamaya geçeceğiz. Yağımızı ilave edelim.
Soğanımızı ocağımıza aldık. Hafiften ölmesini istiyoruz. Yani fazla diri kalmasın. Hafiften pembeleşinceye kadar bu soğan hafiften ocakta ölürken biz patatesimizi hazırlamaya geçebiliriz. Soğanımızı ocağa koyduk. Patatesimizi hazırlamaya geçiyoruz. Normalde bunu eziyorlar, püre haline getiriyorlar. Püre halini biz sevmiyoruz. Böyle doğranmış hali daha dişe geliyor ve daha lezzetli oluyor. Böyle incecik doğrayalım. Patatesimizi doğradık. Şimdi soğanımıza ilave ediyoruz. Soğanımız hafiften pembeleşti. Patatesimiz haşlandığı için fazla bir işleme gerek yok şu anda. Baharatlarını atıyoruz. Tuzunu ilave ettik. Hafiften karabiber atıyoruz. Toz nane, acı biberimizi de ilave ettik. Harcımız hazır. Üzerine biraz maydanoz ilave edeceğiz. Maydanozu ocakta çevirmemize gerek yok. İçindeki ısı maydanozu öldürecektir zaten. Soğumaya alabiliriz iç harcımızı. Gayet kokusu.
Böreğimiz gayet güzel. Bu şekilde de asılarak güzel bir şekilde açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuzun ortasına hafiften bir ince yağ atıyoruz. Daha sonra bu kenar uç kısımlarına şu şekilde asılarak ikiye katlıyoruz. Hamurumuz yerken daha çıtır çıtır olsun diye şu kenar uç kısımlarını hamurdan alıyoruz. Daha sonra kenarlarını kesiyoruz. Ortadan bir çizik atıyoruz. Bu kenarlarını kesmiş olduğumuz hamurlarımızı kenarın bir önceki kısmına ilave ediyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz patates harcımızı, gayet güzel görüntüsü, kokusu, dokusu var, İlave ediyoruz. Ve öncelikle ilk baştaki kesmiş olduğumuz kısmı atıyoruz. Daha sonra diğer kısmı atıyoruz ve rulo haline getiriyoruz hamurumuzu. Şu şekilde şeyin yapısını göstereyim sana Adem Usta. Gayet inceliği güzel ve başarılı oldu.
Şu orta kısmını elde çevirerek açmadığımız için bir tık kalın olabilir. Şu şekilde asılarak rulo haline getirin. O aradaki kalınlığı da o şekilde empoze etmiş olacaksınız. Hamurumuzu bu şekilde açtık ve rulo haline getirdik. Şimdi kapatma işlemine geçiyoruz. İki uç kısmından ortaya doğru bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bunu ortada buluşturuyoruz. Şu şekilde sarıyer böreğimiz tavamıza bu şekilde alabiliriz. Diğer hamuru serperek açacağım. O şekilde olanı da göstereyim size. Yağımızı sürüyoruz tezgaha. Daha sonra ortada avucumuzun içerisiyle bir büyütme işlemi yapıyoruz. Bunu genelde merdane ile yapıyorlar. Ama biz şu anda gerek duymadık merdane ile kenarlarını inceltmeye. Bu şekilde hamurumuzu belli bir ebata getirdikten sonra çevirmeye başlıyoruz. Daha fazla çevirirsek sağa sola dolaşacak. Gayet güzel açıldı hamurumuz.
Hamurumuzu açtık. Şimdi şu kenar kısımlarına baskı uyguluyoruz. Diğer kısımların havasını alıyoruz. Daha sonra bu uç kısmına aşağı sarkıtmış olduğumuz kısmını diğer hamurun üstüne atıyoruz. Kenar kısımlarını kestikten sonra iç orta kısmına ilave ediyoruz bu kenar kısımları hamurlaşma yapmasın diye. Daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harcını aynı şekilde ilave ediyoruz. Daha sonra önce bir tarafını, daha sonra diğer tarafını kapattıktan sonra şu inceliği al Adem Usta. Rulo halinde kapatıyoruz. Kapatırken içinde fazla hava kalmaması için şu hava kabarcıklarını patlatıyoruz elimizden geldiğince. Çünkü hava kabarcıklarını patlatmazsanız böreğiniz dengesiz kabarır. O yüzden orantılı bir şekilde, içinde hava hiç olmasın değil, az bir şey olsun ama orantılı bir şekilde. Çünkü bir tarafı şişkin bir tarafı kalın olursa bir tarafı daha erken kızaracaktır böreğinizin. Bu şekilde kapattıktan sonra şöyle bir tarafını alıyoruz. Diğer tarafını da bu şekilde alıyoruz. Sonra Böreğimizi tavaya alıyoruz. Sarıyer böreklerimizi 190 derece önceden ısıtılmış fırında ortalama 25 dakika boyunca pişiriyoruz. İsterseniz böreklerinizi hazırlayıp normal artı dolaba koyup ertesi günde pişirebilirsiniz. Dip frize atıp bir hafta sonra da pişirebilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Sarıyer böreklerimizi fırından çıkardık. Şimdi normal satış stilimiz var. Nasıl satış stilimiz var? Sarıyer böreklerinde, yani yağlı böreklerde börekler fırından çıktıktan sonra ters çevrilir ki altına birikmiş olan yağ orantılı bir şekilde her tarafına yayılsın. Üst tarafı kuru kalmasın diye. Bu şekilde çevirdik. Gayet güzel çıtır çıtır tel tel oldu. Hemen yarısını sizin için deneyeceğiz. Hem çıtırlığını hem lezzetini deneyeceğiz. Şu şekilde alıyoruz tahtamızın üstüne. Gayet güzel ve başarılı bir video oldu. Hemen tadına da bakalım. Biraz sıcak ama. Adem Ustam sen de bak. Biz yaptık, denedik. Gayet güzel, lezzetli, başarılı bir video oldu. Sizin de yapıp denemenizi, yemenizi tavsiye ederiz. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.